Otursana oğlum, başım döndü dolaşmandan.
Beni çağırtmışsınız baba.
Geç gelin hanım, otur.
Ters bir şey mi var?
Şimdi beni iyi dinleyin. Biz annenizle uzun uzun konuştuk. Bazı kararlar aldık.
Hayırdır inşallah.
Bizim yaşımız ilerledi. Kimse bu dünyada kalıcı değil. Ölüm hak, miras helal demiş atalarımız.
Allah gecinden versin babacığım, o nasıl söz?
Dünya malı dünyada kalır. Biz öldükten sonra hukuk ne diyorsa o olacak. Fabrikadır, şudur budur. Servetim yerini bulacak. Ama Nadide Hanım'la benim için değerli olan bazı mülkler var. Onları daha hayattayken torunlarımıza paylaştırdık.
Nasıl yani?
Yalova'daki çiftlikle Doğancılar'daki iki daireyi Buket'e bıraktık. Taşhan'daki dükkanlar Burcu'nun. Kayseri'deki Evliyaoğlu İşhanı'yla Ağırnas'taki baba evi Burçin'e kalacak.
Aman babacığım, ne lüzum var bütün bunlara? Allah gecinden versin.
Bunlar bizim için manevi değeri büyük olan mülkler. Hayatta olduğum müddetçe ben bildiğim gibi idare edeceğim. Ama biz öldükten sonra bu mülklerde kimsenin bir kuruş hakkı olmayacak. Anlaşıldı mı? Gelelim bu eve.
Bu eve mi?
Bu evi, evet. Bu evi de Kaan'ın üstüne yaptım. Biz öldükten sonra bu ev Kaan'ın olacak.